Son dakika haberleri. Esnafa hibe desteği müjdesi. Yarın başlıyor. Gönüleri kanalımıza hoş geldiniz, merhaba. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde konuyla ilgili talimatı vermiş ve esnafa müjdeleri tek tek sıralamıştı. Buna göre, salgın nedeniyle işlerine ara vermek zorunda kalan esnafa sağlanacak, karşılıksız toplam dört milyar altı yüz yirmi iki milyon liralık destek için başvurular yarın başlayacak. Peki hangi meslek kolları bu destekten ve başvurular nasıl olacak? İşte son dakika haberinin detayları. Nokta nokta. Bir ay sürecek başvurular, E-Devlet Giris. Türkiye. Gov. T R üzerinden meslek kodlarına göre yapılacak. Başvuru adımlarını izlemekte zorlananlar, esnaf odalarından yardım alabilir. Başvuruların uygun bulunması halinde ilgilinin banka hesabına destek ödemesi gerçekleştirilecek. beş bin lira alacaklar. Hibe desteğinden, on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinden, bu tarih dahil, önce gelir vergisi mükellefiyeti olan esnaf ve sanatkarlar ile gerçek kişi tacirler, esas faaliyet konuları üzerinden faydalanacak. Hibe, bir defaya mahsus verilmek üzere iki ayrı grup için beş bin lira ve üç bin lira olacak. beş bin lira verilecek birinci grupta, kahvehane, kafe, çay bahçesi, okul ve personel servisi, düğün salonu, öğrenci yurdu, kantin, kırtasiye, internet kafe, hamam ve lunaparklar gibi yerler bulunuyor. üç bin lira verilecek. üç bin lira verilecek ikinci grupta, bakım, onarım, tamirat ve kaporta işleriyle uğraşan, seyyar satıcı, sıhhi tesisatçı, hırdavatçı, müzisyen, oto yıkamacı, kuru temizlemeci, oyuncak, kozmetik ve hediyelik eşya satıcısı, camcı, çilingir, bakırcı, kalaycı, ayakkabıcı, konfeksiyoncu, tuhafiyeci, züccaciyeci ve kurs işletmeleri var. Ayrıca daha önce destekten faydalanan lokanta, pastane, dondurmacı, terzi, berber, taksici, minibüsçü, otobüsçü ve pazarcılar da bu gruba dahil. on bin lirayı geçiyor. Esnafa yönelik ayrıca mevcutta devam eden dört ay için biner lira hibe, gelir kaybı desteği ve büyük şehirde yedi yüz elli lira, diğer şehirlerde de beş yüz lira olmak üzere kira desteği de var. Destek başvuruları ve itirazlar elektronik ortamda, W. Türkiye. Gov. T R, internet adresi üzerinden yapılacak.